Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Herkese hayırlı pazarlar diliyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz sabah Kırşehir'e gittik. Kırşehir Kaman'daydık. Hacı abimize uğradık. Bir de yeni bir arkadaşla, bir abimizle tanıştık. Oradan da biraz kuşlar sahiplendik. Hacı abimizden de kuşlar sahiplendik. Zaten arkadaşlar Hacı abimden her sene biliyorsunuz iki kere, bir kere, üç kere. Yani iki üç parti Hacı abimden kuş alıyor. Kuşlar gerçekten geçerli. Güzel oynayan kuşlar. Secereli kuşlar. Şimdi ben kuşları şöyle tanıtacağım. Yoldan geldi. Yeni geldik. Arkadaşlar şöyle bunun da eşi de var. Nerede eşi? Abiler bakın yine şöyle boz takka perçem kuyruk. Kuş iyi tüyde. Bunlar Hacı abimin arkada damızlık kümesinden aldığımız kuşlar. Bakın bu da eşi gene boz takka perçem kuyruk. Bunlar bir takım uçmuş oynamış. Hacı abi damızda ayırmış. Bunları biraz almamız tabi külfiyetli oldu. Bir çift boz, boz çift tepe ayna kuyruk. Şöyle kuşları ben tanıtacağım arkadaşlar. Beyler bakın şu erkeğin bakın baş kanatlarını kurutuyor. Hacı abim uçurmuş, oynatmış, teke almış, arkaya ayırdım dedi. Kanatlarını dizdi. İster gökbenekli takkalı deyin, ister kirli takkalı deyin. Bunlardan ben geçen sene bir tane aldım, gönderdim. Müthiş oynuyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Nefes verip uçuracaksınız arkadaşlar. Tekte olan hazır başlamış bir kuş o. Onun bir tane de arkadaşlar bakın eşinden eşi aldık. Kirli, perçem. Gene aynı şekilde abiler. Bakın baş kanatları bu şekilde geliyor. Ak kuyruk. Bunların ikisi hazır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlara biraz antrenman kanatları, erkek kanatlarını dizmiş. Erkek kanatlar, dişinin baş kanatları eksik. Bunları hazır uçurucu arkadaşlara tavsiye ederim. Erkeğe de bir dokunayım şöyle. Bu da erkeği arkadaşlar. Bu kanatlarını yeni kurutmuş. Bunların ikisi hazır. Sadece arkadaşlar bir hafta uçurup nefes vereceksiniz. Yine arkadaşlar beyaz soranlar. Bakın Hacı abimden gene arkadaşlar şöyle çok sınıf bir çift beyaz takka perçemli beyaz perçem. Beyaz takka perçem erkek. Beyaz perçemi kanatları bu şekilde. Bunlar da uçmuş oynamış Hacı abim damızda ayırmış arkadaşlar gene. Genç kuşlar dileyen nefes verip antrenman verip uçurabilir. Bakın dişinin baş kanatları yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Şu da erkek, erkek de aynı şekilde muhtemelen. Şu da erkeği arkadaşlar.
Bizim de burası sıkıntı. Gelen kuş buraya geliyor. Yani dileyen bu kuşlar arkadaşlar nefes verip uçurabilir beyazları da. Uçurmuş, oynamış Hacı abim bu kuşları damızlığa ayırmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şunları şöyle bir getireyim. Kuş çok arkadaşlar valla sıradan hepsini çıkaracağız. Köy kuşu olduğu için biraz tabii ki hayvanlar serbest. Arkadaşlar bir erkek var. Tarih desem tarih, antika desem antika. Bakın baş kanatları geliyor. Bir tane bir gök erkek ama yani göklerin babasını aldım hacı abimden. Erkeğin kalitesine bir bakın arkadaşlar. Yani uçurucu abim kuşuna kan girmek isteyen şu erkeğe değerlendirebilir. Aynı soyundan hazırlar da var arkadaşlar. Onları da çıkartacağız. Parti bir. Şu kutuyu bir kaldıralım. Abiler o tanıştığım abi dediğim abiden bakın. Sarılar bir çift. Portakal sarı perçem dişi. Uçurmuş başlatmış yarım kalmış bir dişi. Limon sarı erkek arkadaşlar. Bunları da arkadaşlar şöyle bir takım damızlık olarak alın arkadaşlar. Ona göre hani alayım uçurayım diyen arkadaşım demiyorum. Şöyle bakın eş yumurtlayacaklar ensedeler dişil erkekli arkadaşlar. Böyle bir çift de sarımız var. Devam edelim arkadaşlar. Abiler bakın gene o abimden, o abimin gökbenekleri çok fırtına gibi kuşlar. Bakın abiler baş kanatları yarım, son bir tane kalmış. Değiştirecek. Bu hangisi? Bu dişi olan. Bakın buradan da baş kanadı bu şekilde geliyor. Gökbenekli kırganat bu dişi arkadaşlar. Abiler şu da bakın son, bakın aynı şekilde kanatları. Bu da erkeği. Abiler bakın bu kuşlar yirmi metre, yirmi beş metre, otuz otuz beş tane uçup oynayan kuşlar. Bilginiz olsun. beş takla altı takla. Kim alır kim uçurursa beğenmezse kuşları geri alırım arkadaşlar. Bu dişisi arkadaşlar, başları yok. Erkeğine de bir dokunalım. Bu da erkeği arkadaşlar. Kapıda gördüğüm ikisi de kuşların hazır. Sadece kanat dizdirip uçuracaksınız gökbeneklileri. Gökbenekler gerçekten bakın beyler bostakka perçem yani takır takır vuruyor ama uçmuş oynamış damızlıkta olan kuşlar. Hacı abi bunlar hep damızlığa çektiği kuşlar. Abiler bakın gene son dörtte bir tane dumanlı tekte olan bir kuş. Alan abi kardeşim. Alan abi kardeşim devam ettirebilir. Bir gene bir hazır dumanlı.
Abilerim bak gene o dumanlının kardeşi dumanlı akkuyruk. Bu da şöyle başları geliyor. Bu kuş da hazır. Bu kuş hatta dedi ki on beş yirmi metre yedi, altı yedi takla atlamaya başladı. Tüye girdi. Şu an baş kanatlarını düzüyor arkadaşlar. Baş kanatları geldiği zaman kaldıracaksınız. Hazır kuş. Hangisi dediğim yapmazsa kuşları geri alırım. Bilginiz olsun. Bu kutuyu da bindirelim. Abiler bakın boz dumanlı serisi. Hacı abimin boz dumanlı serisi. Ben bu kuşlardan geçen sene bir çift izledim aldım. İyi parayı aldım Hacı abiden. İyi paraya da göndermiştim. Gene onlardan bugün bir üç dört tane aldık. üç, yani bir tane bir eke bir dişi var. Bakın beyler son iki de dileyen kanatlarını dizdirip uçurabilir eke eke. Bol taklalı mesafeli oynayan kuşlar, bilginiz olsun. Boz dumanlı dişi bu arkadaşlar. Aman yavaş kızım. Dileyen kanatlarını dizdirip onu uçurabilir. Aynı soydan da arkadaşlar devamı var, atacağım. Bakın beyler gene boz dumanlardan. Bakın bunlar da hep havada başlamış. Hazır hazıra yakın tarzında. Son iki de ama hala uçuyor diyor. Bakın perdane falan almaya başlamış. Yani hep hazıra yakın o kuşlarda. Boz dumanlı serisini bir bitireyim arkadaşlar. Bakın abiler gene hep bunlar bu senenin yavruları. Bakın son iki de yine bir tane böyle bir boz dumanlı, hafiften de benekleri var arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunlar hep başlamış kuşlar. Zaten arkadaşlar şöyle boz dumanlılara ben çok uğraştım almak için. Bu kuşları biliyorum satılmasa da zaten bunlar hep ben makaslayacağım. Tüyden sonra kendim uçurup kapımda izletip satarım. Bu da son üçtü arkadaşlar, bakın gene. Bunlar hep uçan kuş arkadaşlar. Hep yani hazır hazıra yakın tarzında. Ondan sonra arkadaşlar bakın gene boz dumanlı serisinden bakın baş kanatları yok bunun da. Bunun da baş kanatları yok arkadaşlar. Baş kanatları yok bunun. Yani kanatları geldiği zaman uçacaksınız. Hazır bir kuş. Bakın beyler boz dumanlı bir ala var. Çok güzel. Kır kanat, saz kanat, aynalı. Hafiften de akbaşı var tüyde. Bu kuşun da baş kanatları yok. Bu havayı başta dedi arkadaşlar. Bilginiz olsun, tüye girdi dedi. Bu havayı başta olan bir dişi muhtemelen o arkadaşlar. Bakın beyler gene o boztakka perçemlerden bir tane boztakka kuyruk. Taklayı çevirttirdim, bıraktım dedi. Alan abi kardeşim bunu uçurup devam ettirebilir. Boztakkalı kuyruk.
Bakın yine bir tane başları yarım, boz perçem, ak kuyruk. Sanırım gelen kanat da kır kanat arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, başka başları yok. Güzel bir erkek başlamış, yarım bir kuş arkadaşlar. Kanatları geldikten sonra uçacak bir kuş. Yine o kanatlarıyla hayvan. Başları hiç yok arkadaşlar kuşun. Bakın abiler bir tane bir kirli ala orada kaldırdı. Yarım güzel çalışıyor, atlamaya başlamış. Bakın kanatları falan bunun bayağı var. Hala da uçar bu kuş. Güzel bir gökbenekli kirli bir ala. Hazır beyler, bilginiz olsun. Teke gelmiş. Ay maşallah. Atlamaya başlamış, teke gelmiş bir kuş. Bakın beyler bu kuşlar hep o alalar, bunlar hep bir bakın. Bir tane kirli perçem akkuyruk, kır kanadı yok. Havada çok iyi başlamış. Yoğun tüyde ama kanatları tam hala uçar. Bakın yine bir tane bir kirli akkuyruk son tekti arkadaşlar. Bakın hep bunlar hep uçmuş başlamış hazıra yakın kuşlar. Şu bir kirli ala, ala serisini bir bırakalım bakalım. Çok güzel bir tane bir gene başları yok, dumanlı kirli ala. Bunların biri teke geldi dedi. Bundan iki tane var arkadaşlar. Bakın çok güzel bir tane bir dumanlı kirli ala. Bunların biri hazırdı dedi. Bir tane daha var ondan. Nerede o? Şu. Biri çatıya oturmaya başladı dedi. Biri havada dedi. Muhtemelen o başlar yarım olandır. Bu da beyler son tekte. Aynı yine dumanlı kirli ala. Vallahi arkadaşlar ikisi de iyi hareketli yani. Biri çatıya oturmaya başladı dedi o alalara. Biri biraz yukarıdan alıyor dedi. Bakın gene o kirli. Bakın kirli akkuyruk. Tek akkuyruk. Bu başlamış bir kirli akkuyruk. Ondan sonra arkadaşlar. Bakın başları gene yok. Bir tane bir kirli bıyıklı bir erkek. Bakın kirli baş kanatları gene yok arkadaşlar. Başları hiç yok kuşun. Bakın gene kirli son tekti arkadaşlar.
Bakın bir tane dumanlı. Bu hazır dedi. Çatıya oturmaya başladı dedi dumanlı. Bu çatıya oturmaya başladı dedi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın gene bir tane kirli. Bu o kirli mi? Bir dakika. Evet arkadaşlar. Beyler bakın kuşun baş kanatları bu şekilde. Bu kuşu anlatacağım. Bunu vermek de istemiyordu. Arkadaşlar kuş kalktığı zaman iki saat uçuyor. Evinin çatısına konuyor diyor. Bakın evinin çatısına konuyor. Orada üç gün yatıyor diyor. Evinin çatısı iki katlı. Çatıya çıkmıyorum oraya diyor. O bahçedeki çatıya çıkıyor ama evin üç gün çatıda yatıyor diyor. üç gün sonra iniyor diyor. Kuş zaten biraz zayıf. Yani bunu belki kendime de ayırıp deneyebilirim. Kirli akkuyruk. Baş kanatları hiç yok arkadaşlar kuşun. Dün akşam inmiş. Bir günde ben getirdim kuşu. Bakın beyler dumanlı kirli. Bunlardan zaten bu sefer fazla alamadık. İki tane dumanlı kirli aldık herhalde. Evet. İki tane dumanlı kirli düz aldık. İki tane al aldık. Beyler bu dumanlı kirlilerden de ben Ankara'ya iki sezon önce satmıştım. Yürüdüğü zaman mükemmel arkadaşlar. Çok uzun gidiyor bu kuşlar. Bilginiz olsun. Yani verdik. Sonucu aldık. Bildik. Bakın beyler hazır bir erkek. Belli zaten hazır. İyi hareketli. Hatta kuşları birazdan indireceğim. Bakın gene böyle son tekti ama bu kuşlar bu şekilde de kalktığı zaman uçuyor diyor. Bakın yine bir tane dumanlı kirli böyle. Bir de buna dokunalım. Bakın beyler bu da hazır. Bunlar zaten hazır. Evet. Ah. Beyler bakın yine bir tane farklı bir kümesten dediğimiz çok güzel bir bozkirli erkek. Başlamış yarım kalmış bir erkek dedi. Gelelim. Gelelim göklere. O göklerden bir tane erkek atmıştım. Abiler bir tane gök, perçem, ak kuyruk. Son iki de. Ama maşallah. Tüyden sonra felaket bir şey olur, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar. Bu gökler hep hazır arkadaşlar, bilginiz olsun. Bakın yine son tekte tek kır kanadı var. Orada kaldırdı. Yarım saat kırk dakika havada kaldı. Alayla ikisini kaldırmıştık. Bakın bu da hazır bir erkek arkadaşlar. Bunlar hep arkadaşlar hep hazır olanlar.
Onlar hep gökler hazır zaten arkadaşlar. Bakın abiler yine bir tane bir genç bir gök çılgınlardan. Son dörtte hala uçmaya devam eder. Bu kuş da hazır. Ay maşallah. Aynalı aynı zamanda arkadaşlar. Bakın son tekte ama yine hazır arkadaşlar. Yine kaldırın. Uçar hazır bir erkek. Yine arkadaşlar bir tane son ikide bir gök. Bu kuş da hazır arkadaşlar. Bunu da kaldırın uçar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kuşları hep boşalttık. Kuşları şimdi şuraya bir toplayayım ben. Bakın beyler şu ala falan çok çılgın yani. Gökler ay maşallah. Hep yani kuşların yüzde sekseni arkadaşlar buranın hep uçan kuşlar. Kimisi hazır, kimisi hazıra yakın tarzında kuşlar. Şu boz dumanlar zaten çok efsane arkadaşlar. Onları biraz külfiyetli zaten. Yani onları kendim ayırıp kapımda da satmayı düşündüğüm kuşlardan. Aman yapma lan, öleceksin ala yavaş. Bakın şu alaları falan alın uçurun beyler. Gerçekten çok çılgın. Ne kaldı orada? Beyaz perçem dişi kaldı. Beyaz perçem yani o... Bakın beyler şu gökbenekler var ya, bak iki tane dayıdan aldım. Bunları alın, kupacılar otuz tane kırk tane atlayan kuşlar yani, kaçırmayın derim. Arkadaşlar şöyle kuşları bir sürelim. Hepsi. Ha, bir o tarafa gidin bakalım gençler. Şöyle arkadaşlar kuşları bir çekeyim. Göklerin hepsi hazır dedik zaten. Ya şu dumanlı ikili aldılar falan bakın beyler çok iyi başlamış. Abiler şöyle bir kuşları çekeyim. Kim neyi görmek istiyorsa görsün.
Sen niye diyorsun sesini?
Beyler şu baba gök erkeği değerlendirin derim. Çok çılgın bir kuş. Şu dumanlı ikilileri alın bakın beyler. Bunlar çok uzun oynuyor. Bilginiz olsun. Bu kuşlar çok uzun oynuyor. Duman iki tane var zaten. Bir tanesi de bakın ta yukarıda orada duruyor.
Abiler şöyle kuşları az çok gördünüz. Bakın şu boz perçem akkuyruk. Kanatları geliyor. Onu alın. Onun bir de boz takkal akkuyruk var bakın şurada. Taklayı çevirmiş kalmış. İkisi bir takım çok güzel. Burada ekeleri var. Uçmuş oynamışlar. Abiler şöyle az çok kuşları gördük. Şimdi kuşları ben burada arkadaşlar sereceğim. Bir banyosunu vereceğim. Güzelce bir banyosunu yapsınlar tertemiz. Şu gökbeneklileri bakın. Şu gökbenekli bu erkek olan. Arkadaşlar alın şu kuşları uçurun. Çok büyük kuş uçurursunuz. Arkadaşlar kime ne lazımsa her çeşit kuşumuz var. Ucuz kuş soran arkadaşlarımız, burada ucuz kuşumuz yok, bilginiz olsun. Kuşlar A kalite ki hangisini uçurduğunuz zaman beğenmezseniz arkadaşlar kuşları da geri alırım. Öyle garantili kuşlar yani. Her sezon aldığımız kuşlar. Çok şükür hiçbir zaman da yüzümüzü ağrıtmadılar. üç tane oraya gitti. Arkadaşlar zaten bakın şu dayıdan gelen şu kirliler. Burada Yaşar Keleş diye birisinin kuşlarıymış. Yani bu kuşlardan duymuşlar, abimin kapısına da gitmişler. Videoda anlatıyor zaten. Geçen sene iyi paralara sattım dedi. Çok elinde bu kuşlardan. Yani bu kirlileri alın. Gerçekten uçurucu abi kardeşim. Ağız tadıyla uçursun gönül rahatlığıyla. Kuşlarımız bunlar arkadaşlar. Kime ne lazımsa yardımcı oluruz arkadaşlar. İletişime geçmek isteyen arkadaşlar profilimde iletişim bilgilerimiz var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Başkent Güvercin EminCan ORTATEPE var arkadaşlar. A kalite kuşları size getirmeye devam ediyoruz.